Gurmebebek.com'un içeriğinde neler var? Neden böyle bir şey yapma ihtiyacı doğdu? Bebek ve çocuklara yönelik yemek yapma ihtiyacının nedenleri neler?
Şimdi sağlıklı beslenme zaten hepimizin hayatında çok temel kurallarını bildiğimiz, artık hepimizin uygulamaya başladığı, çalıştığı bir konu. Genel olarak konuya hakimiz ama çocuklarımızla ilgili bu daha da çok parametre içeren bir konu. Çünkü çocuk anne sütünden katı gıdaya geçtiğinde daha 6 aylıkken yemekle tanışması başlıyor. O zaman daha fiziksel hazır olmadığı, bağırsakları hazır olmuyor, yutma becerileri yeterince gelişkin olmadığı için ve bazı besinleri de kademeli olarak alması gerektiği için her ay farklı besinleri farklı formlarda ona sunmak gerekiyor. Öncelikle bu konuda çok bilgili olmak gerekiyor. Çocuğu dinleyerek ve onu yemek deneyiminin içine büyüdükçe katarak tariflerimizi ona göre şekillendirmemiz, damak tadını o yaştan büyüyene kadar getirmek için ona yardımcı olmamız gerekiyor. Bu yüzden önemli.